Ve <laughs> benim takipçi kitlemi en çok ilgilendirecek konulardan bir tanesi. Ders çalışıyorum ya da çalışıyorum, işe gidiyorum, yani nasıl yapacağım diyorsunuz. Felekten bir gün çalayım, bir tane dereotlu poğaça. <laughs> Ay bir şeyler yemem lazım. İşte çikolata verin, şeyi verin, şeker verin, ağzıma en azından bir küp şeker atayım tarzı insanlarla karşılaşırsınız. Tüketmiyoruz. Fazlasını tüketmiyoruz. Bir tane de çıtır simit yiyeyim. Üzücü yaz ayları yaşıyoruz. Nasıl zayıflayacağım diye düşünüyoruz. Of, öğlen bir çikolata yiyeyim de keyfim yerine gelsin diyorsanız olmaz. Olmaz yani. Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Benden en çok istediğiniz içeriklerden bir tanesiyle yine karşınızdayım. Her zaman söylüyorum. Siz ne isterseniz ben onu çekeceğim ve onunla ilgili burada tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. En son paylaştığım videonun altına yazdınız ki Gamze evet her şey iyi hoş söylüyorsun. Bu tarz bir yorumdu sanırım. Şekeri ve karbonhidratı nasıl bırakacağımızı bilmiyoruz. Şimdi öncelikle sizinle çok kısa bir şekilde şekerin ve karbonhidratın bize sağladığı zararları konuşacağız. Ondan sonra onların yerine neler koyabiliriz bunu konuşacağız. Daha sonrasında da şekeri ve karbonhidratı bırakabilmeniz için size birkaç tavsiyem ve önerim olacak. Bunlarla ilgili konuşacağız. Şimdi ilk konumuz fazla karbonhidratın zararları nelerdir? Öncelikle bunu çoğumuz biliyoruz. Ama yine de bir üstünden geçelim. Bir zararlarını bilelim. Zararlarını öğrendikten sonra belki de diyete başlama, sağlıklı beslenmeye başlama hevesimiz daha da bir artar. Bir kere obezite yapıyor. Bunu çok iyi biliyoruz. Yani bunun için zaten şu an bu videoyu <laughs> izliyorsunuz. Bir diğer verdiği zarar ise diyabet, yani şeker hastalığı. Çünkü karbonhidrat arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kan şekerinizi yükseltirken bir anda da çok fazla düşmesine vesile olur. Bu da insülin direncine yol açar. İnsülin direncine yol açtığı zaman da kan şekerimiz düzensizliklere uğrar, diyabet hastalığına yol açmış olur. Yalnız burada şunun altını çizmek istiyorum. Söyleyenler mutlaka çıkacaktır. E bir iki karbonhidrat yiyince böyle mi olacağız? Hayır. Fazla karbonhidrat alımı. Yani hayatımız boyunca ben karbonhidratçıyım diyen kişilerin, yani kilo almaya meyilli ya da kilo almış, belirli bir aşamayı geçmiş kişilerin karşılaşacağı şeylerden bahsedeceğim. İlerleyen yaşlarda kalp hastalıklarına da vesile olabilir. Fazla karbonhidrat tüketmiyoruz. Metabolizma hızınızı yavaşlatır. Çünkü dediğim gibi karbonhidratlar çok çabuk enerji verir, çok çabuk sindirilir. Bundan kaynaklı olarak metabolizma hızınızı yavaşlatır. Çünkü metabolizma görüyor ki çok kolay sindiriliyor, çok kolay hazmediliyor ve bir anda boşalan bir sistem var. O yüzden benim hızlı çalışmama gerek yok diye düşünüyor otomatikman metabolizma. Metabolizma hızınız yavaşladığı zaman da çoğu kişi zaten bilir. Hatta diyetisyene gidip bunu da tartabilirsiniz metabolizma yaşınızı. Mesela on sekiz yaşında bir bireyin metabolizma yaşının otuz üç çıkabilme olasılığı da vardır. Çünkü metabolizma hızınız yediğiniz besinlere ve hayat tarzınıza ve genetiğinize bağlı olarak değişebilir. Ve <laughs> benim takipçi kitlemi en çok ilgilendirecek konulardan bir tanesi fazla karbonhidrat tüketimi.
Büyük bir yüzdeyle basen ve bacak bölgesini etkiler arkadaşlar. Tüketmiyoruz. Fazlasını tüketmiyoruz. Tükettiğimiz zaman işte böyle videolar izlemeye kalkıyoruz. Sonra üzücü yaz ayları yaşıyoruz. Nasıl zayıflayacağım diye düşünüyoruz. Her şeyi kararlı dozunda tüketiyoruz. Bunu da konuşacağız. Şimdi gelelim fazla şekerin zararları nelerdir? Şekerin bize sağladığı zararlar karbonhidratı olduğu gibi obezite, şeker hastalıkları, diş çürükleri, kalp hastalıkları vesaire. Ama bunlara ek olarak söyleyeceğim birkaç madde daha var. Bağışıklık sisteminizi zayıflatıyor. Bir kere bu en önemlisi. Bu arada kendimle ilgili bir anı anlatacak olursam da geçmişten bu durumla ilgili. Gerçekten kilolu olduğum zaman inanılmaz kolay hasta oluyordum arkadaşlar. Çünkü bu saydığımız maddeler boşuna değil. Yani bunlar açıklanmış ve bilimsel şeyler. Vücudunuzun dengesini bozduğu için, iç organların dengesini bozduğu için çok kolay hasta olabiliyorsunuz. Organlarınız zarar görebiliyor ya da yağlanabiliyor. Çalışması daha yavaş hale gelebiliyor vesaire. O yüzden her şeyin fazlası zarardır düşüncesiyle yola koyulabiliriz. En önemlisi bence şekeri fazla tüketmekte enerji seviyesinde dalgalanma. Şimdi mesela bir anda kan şekeri düşen bir insan görürsünüz. Ay bir şeyler yemem lazım. İşte çikolata verin, şeyi verin, şeker verin, ağzıma en azından bir küp şeker atayım tarzı insanlarla karşılaşırsınız. Böyle çok yorgun olduğu anlarda bazı insanlar buna ihtiyaç duyar. Çünkü şekere vücudumuzu çok fazla alıştırdığımız için şeker de çok anlık yükselişler bize sağlayıp bir anda enerji verip sonrasında bizi bir anda düşürdüğü için şeker yemem gerekiyor diye düşünürüz. Mesela şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bana şu konuyla ilgili de çok fazla soru ve yorum geliyor. Ya Gamze işte çalışıyorum e, ya da e, okuyorum ya da işte farklı şeyler yapıyorum. Yani gün içerisinde çok fazla enerji harcayacağım bir iş yapıyorum. E ben nasıl şimdi diyet yapacağım? Bana bunu çok fazla soruyorsunuz. Ama ben de size şunu söylüyorum. Bunu ben de yaşadım. Üniversite sınavıma hazırlandığım senede çok fazla kilo kaybettim ve bu çok önemli bir durum. Hepiniz bunu çok iyi biliyorsunuz. Önemli olan kendinizi nasıl alıştırdığınız arkadaşlar. İlk başlarda evet tabii ki de zorlanacaksın. Ben sana her şey lay lay lom gidecek demiyorum ama vücut bir yerde alıştıktan sonra ardını aramıyor. Karbonhidratın sağlıksızını ya da çok fazlasını, şekerin çok fazla işlenmişini ya da fazlasını istemiyor vücut. Sen vücuda zamanla ne verirsen vücut aslında onu kabul ediyor ve onunla yola devam ediyor. Bu aslında hani yaratılışımızda var. Ee, gelen bir besini ilk başta o şekilde görüp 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 daha sonra da vücuda bu şekilde işleyip ve artık bu kadar almam gerekiyor psikolojisine bürünüyoruz. Mesela organlarımızın ya da iç sistemimizin diyeyim daha doğrusu tüm olayı tamamen böyle çalışıyor aslında. Mesela çok fazla yediğinizde mideniz büyüyor. Neden? Büyüyor, büyüyor, büyüyor. Daha fazla yeme ihtiyacı duyuyorsunuz. E bir tık daha fazla yiyeyim deyince daha fazla büyüyor. Mide büyüyünce daha fazla yiyorsunuz ve daha fazla yiyince kilo alıyorsunuz. Ya da daha fazla şeker tüketince daha fazlasını vücut istiyor. Çünkü enerji seviyesinde dalgalanmalar meydana geliyor. Özellikle <laughs> bana yazan çok fazla kişi var bu konuda. Yani Gamze ders çalışıyorum ya da çalışıyorum, işe gidiyorum, yani nasıl yapacağım diyorsunuz.
Ben de çok zorlandım ve şu an hala çok zorlanıyorum. Ee, kalabalık bir ekiple çalışıyorum iş yerinde ve emin olun buradan izliyorlarsa hepsine selam gönderiyorum. Kızacaklar bana bunu söylediğim için ama söyleyeceğim yani. İnanın ki o kadar çok şeyler dönüyor ki mutfakta. O kadar çok şeyler yeniyor ki. Hani ben artık öğrendim nefsimi mesela köreltmeyi, bir şeyler yememeyi. Bunu siz de zamanla öğreneceksiniz. Ama biz şimdi genel olarak insanlar olarak bir şeyin hemen olmasını istediğimiz için bugün diyet yaptım, sabah bir tartılayım ya nasıl eksi bir kilo olmaz? Olmaz. Olmaz yani. Belirli bir hedefin var, belirli bir amaç için çabalıyorsun. Yani çok fazla rakamlara, çevremde onlar şunlar bunu yapıyor, bunu da konuşacağız bu arada ilerleyen dakikalarda. Bunlara fazla takılmıyoruz. Okuldayım, işteyim, çalışıyorum, evdeyim, çok müsait değilim durumlarıyla kendimizi lütfen kandırmıyoruz. Bunların hepsi bir kandırmaca. Ne bunlar biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, yapmak istediklerinizi ya da yapmanız gerekenleri ileri zamana taşımak için kendinize zihninizde uydurduğunuz bahaneler. Başka hiçbir şey değil. Aslında hepimizin kabullenmekte zorlandığı ama yapması gereken çok basit bir şeyden bahsedeceğim size. Bunu her yerde duymuşsunuzdur. Herkes size anlatmıştır. Tüm diyetisyenlerin de videolarında ya da kendi ağızlarından duyarsınız. Her şeyden yeteri kadar tüketmek, yeteri kadar beslenmek. Tamamen olay burada. Bununla ilgili de bir sürü video çektim zaten. Benim burada asıl amacım size şekeri ve karbonhidratın e, zararını anlatmak ve bunlardan ufak ufak nasıl kaçarız bunları konuşmak. Konudan çok sapmak istemiyorum. Yapmamız gereken şekeri ve karbonhidratı tamamen tüketmemek değil, yeterli ve dengeli bir şekilde tüketmek. Zararlı karbonhidratın işlenmiş e, un değeri, kalori değeri yüksek karbonhidratın yerine tam tahıllı makarna, ekmek vesaire koymak. Şekerin yerine de e, doğal şeker içeren meyve sebzeler tüketmek. Aynı zamanda lifli gıdalarla da beslenerek kan şekerimizin düşmesini engellemek, daha hızlı acıkmamızı engellemek. Tamamen olay aslında bu. En önemli noktaya geldik. Bana aslında şu ana kadar videoyu sırf bu yüzden izlediniz. Yani bunun öncesinde hiç ilgilenmediğiniz adım kadar eminim. Yani bana ne ya, ne zarar verse verdi Gamze. Almamız gereken zararı aldık. Sen bize bu adıma nasıl atacağız, bu yola nasıl koyulacağız onu anlat diyorsanız tam olarak o maddeleri söylüyorum. Birinci maddemiz. Bilinçli bir şekilde önce düşüneceksin ve karar vereceksin. Bakın, karbonhidrat ve şeker olayı bir sigara bağımlılığı ya da alkol bağımlılığı gibidir. Onunla hayatınızı e, yükselttiyseniz, yani motivasyonunuzu onlarla sağlıyorsanız, atıyorum iştesiniz, of öğlen bir çikolata yiyeyim de keyfim yerine gelsin diyorsanız Olmaz. Ya da sabahları işe giderken ya bugün de felekten bir gün çalayım. <laughs> Benim iş arkadaşlarım şu an izliyor ve bunu düşünüyorlar. Felekten bir gün çalayım. Bir tane dereotlu poğaça. <laughs> Bir tane de çıtır simit yiyeyim. Çay yanında da of on numara kahvaltı diyorsanız ve bunları her gün uygulamaya çalışıyorsanız bilinçlenmeniz gerekiyor demektir. Gerçekten zayıflamayı istemiyorsunuz demektir. Gerçekten zayıflamayı isteyip bilinçlenip bir sonraki maddedeki adımı uygulamaya başlayabilirsiniz. İkinci maddemiz, bakın bu çok önemli aslında. Zararlı diye toplumda nitelendirilen ya da bizim bildiğimiz yüksek kalorili paketli gıdaların arkalarında yer alan tabloları bir süre inceleyin. Mesela ne kadar şeker var içinde, ne kadar karbonhidrat var, kalorisi ne kadar, ortalama hepsinin belirli değer aralıklarında olduğunu göreceksiniz. Ve o zaman diyeceksiniz ki demek ki bu aralıklarda tüketmemeliyim. Kendinize sağlıklı atıştırmalık seçerken de ya da kalori hesaplaması yaparken de bu aralığa gitmemeye özen göstereceksiniz bilinçli olarak. Yani atıyorum, sallıyorum şu an. Bir tane gofretin içinde on beş gram şeker varsa demek ki ben on beş gram şekerli bir ürünü görmemeliyim. Çünkü bak kalorisi ne kadar diyerek aslında bu paketli gıdaların arkasındaki o tabloları okumayı öğrenmemiz gerekiyor. Bir madde daha söyleyeceğim. Birim olarak anlatacağım yani. Günde iki birim karbonhidrat yiyorsanız o zaman onu bire düşüreceksiniz arkadaşlar. Günde iki birim şeker yiyorsanız onu bire düşüreceksiniz. Yani azaltma yoluna gideceksiniz. Tamamen kesme yoluna giderseniz eğer iradenize güvenmiyorsanız ya da başarılı olabileceğinizi düşünmüyorsanız tamamen kestiğinizde diyetiniz muhtemelen olumsuzlukla sonuçlanacaktır. O yüzden ne yapın? Yarıya düşürün. Bir diğer maddemiz ise açken asla alışveriş yapmıyoruz. Bakın özellikle karbonhidrat ve paketli gıdalar alışverişi asla yapmıyoruz. Meyve sebze alışverişi yapabilirsiniz. Bir kilo havuç fazla <laughs> alırsınız diyormuşum. Bir diğer maddemiz ise aklınıza, şimdi diyete başlamaya karar verdiniz. Aklınıza abur cuburların gelebileceğini düşündüğünüz zaman dilimlerinde, atıyorum ders yanında bir şey yeme alışkanlığınız varsa ya da ne bileyim işte çalışıyorken ara öğün yapıyorsanız, kendinize bir abur cubur veriyorsanız ya da ne bileyim dışarı çıktığınızda aşırı e, yorulacağınızı düşündüğünüz, çarşıda gezeceksiniz. Yanınızda bu tarz durumlar için mutlaka bir şey bulundurun. Bunlar neler olabilir? Sağlıklı atıştırmalıklar olabilir, yoğurt olabilir, meyve olabilir. Yani bu tarz şeyleri yanınızda mutlaka barındırın ki hataya meyil vermeyin. Ee, gidip o sağlıksız şeyleri yemeyin, diyetinizi zedelemeyin. Bir diğer maddemiz ise elini sağlıksız bir şeye götürmeden hemen önce şöyle bir dur. Bu videoyu izlediğini hatırla diyor. <laughs> Şöyle bir dur ve git bir bardak su iç. Bakın metabolizmamız ya da vücudumuz bazen bizi kandırıyor da olabilir. Bir şeyler yeme isteği, bir şeyler içme isteği. Bunu engelleyebilmek için önce bir bardak su iç, birazcık sakinleş. Baktın ki geçmiyor, o dediğim bir önceki maddeyi uygula. Yanında yorulacağın zamanlar için, bir şeyler atıştırman gereken zamanlar için barındırdığın şeyi ye. Eğer hiç geçmeyen bir tatlı krizi ise mesela, bunu soranlar da oluyor ve ben bunun videosunu daha önce de yine çektim ama tekrardan söylüyorum.
Kendine o zaman ara öğünde, o gün gün içerisindeki bir ara öğününde tüketebileceği fit bir tatlı yap. Fıstık ezmeli, ballı, pekmezli, yulaflı, incirli, muzlu, dünya kadar tatlı tarifi var arkadaşlar. Sağlıklı tatlı tarifi ve inanın ki inanılmaz düşük kalorili şeyler ya da en azından şekeri sağlıklı bir şekilde vücudunuza aldığınız besinler. Bunu da deneyebilirsiniz. Bir diğer maddemiz, ama yani ben şahsen bunu çok önermiyorum. Fakat e, ben şekerden asla kopamam diyen kişiler için, şekerli içeceklerden, özellikle şekerli içeceklerden asla kopamam diyen kişiler için önermiyorum ama başlangıç seviyesinde kendinizi motive edebilmek ve bu yola koyulduğunuz için e, devam edebilmek adına tatlandırılmış besinler, içecekler tüketebilirsiniz. Mesela şeker yerine iç, içine şurup konmuş, tatlandırıcı konmuş vesaire. Evet, bunlar da zararlı bu arada. E, fakat şekeri direkt tüketmektense kendinizi bu şekilde motive ederek gitgide onu da azaltıp hayatınızdan çıkaracağınıza eminim. Bir diğer maddemiz ise ne yapıyoruz? Yüksek lifli gıdalar tüketiyoruz. Sebze, meyve, ondan sonra kuru baklagil tarzı şeyler yiyoruz. Tam tahıllı ürünler yiyoruz. Lifli tahıllar yiyoruz. Çabuk acıkmıyoruz. Çabuk acıkmadığımız için kan şekerimiz de hızlı bir şekilde düşmüyor ve biz diyetimize tam gaz devam ediyoruz. Bir diğer maddem aslında sizi motivasyona bağlayacak ve biraz da sohbet konusu olabilecek bir madde. Çevrem neler yiyor, ben bunu yesem ne olur diye asla düşünme. Bu yaptığımız en büyük yanlışlardan bir tanesi bakın. Ya bu neler neler yiyor ya. Sabah iki tane poğaça yedi. Yanına bir de bir tane simit yedi. Öğlen de gitti makarna yedi. Pizza sipariş etti. Akşam da gidiyor evinde tatlı yiyor. Yemeğini yiyor. Yanında kuru yemiş cips yiyor. Bu zayıf, ben niye? Bakın. Yok böyle bir şey. Senin metabolizma hızın, senin vücudun, senin tercihin, senin kararların ve senin fiziğin. Sen kendine ne yaparsan, kendine nasıl e, bir gelecek kurma hayalinde olursan, bu diyet dışındaki her şeyle de alakalı bu arada ama biz diyet <laughs> üzerinden konuşalım. Bir cümle vardır ya, ne yersen olsun. Bitti bu kadar yani. Başkalarıyla kendini kıyasladığında basenlerin şunu söylemeyecek. Aa bak evet Fatma o kadar yiyormuş. E bu bu kadar yiyor ya. Ben madem o zaman biraz zayıflayayım demeyecek. Ya da beynin sana bak kendini onunla karşılaştırdın, aferin sana, şimdi daha güçlü çalışacağım, daha iradeli olacağım demeyecek. Kendi motivasyonunu boşuna kırmana gerek yok yani çevrendeki insanlarla kendini karşılaştırınca. Mesela video izle, videolarımı izleyen insanlar bana şey diyor. Ya sen bu kadar kiloyu vermişsin ama ben veremiyorum. Demek ki ben başarısız olacağım. Ben bir kilo bile veremem. Hayır, kendini benimle kıyaslamayacaksın. Öyle bir dünya yok. Kıyaslama. Sen kendi yapman gerekeni yap. Yapabildiğini yap daha doğrusu. Mutlaka sonuç alacaksın.
Bu yani bu kadar. Yani bu tarz konularla ilgili başka çözemediğiniz durumlar varsa onu da aşağı yorumlar kısmına yazın. Ben yine bir şekilde ona içerik oluşturup size yardımcı olmaya çalışırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada çok uzun bir aradan sonra buraya geldim. Beni hiç şaşırtmadınız. Yine videom çok talep gördü, izlendi, yorumlar geldi. Çok teşekkür ediyorum size. Daha da büyük bir aile olacağız. Buna inanıyorum. Ee, bu kadar ya. Ay kırk beş dakika konuşmuşum. Ben bunu şimdi nasıl kısaltacağım? Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize değer verin. Sağlıklı beslendiğinizde, lifli beslendiğinizde üzerinizdeki o ağırlığı atacaksınız. Benim gibi enerjik, capcanlı bir insan olacaksınız. Benim diyetim tam gaz güzel bir şekilde devam ediyor. Kendinizi ağır hissetmeyeceksiniz, yorgun hissetmeyeceksiniz. Çünkü vücudunuz yorulmamış olacak. Sağlıksız besinleri parçalamak için yorulmamış olacak. Daha güçlü, daha zinde bir vücudunuz olacak. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bunu düşünerek kendinizi motive edin. Sizi çok öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.